ABD Başkanı Joe Biden 1915'te yaşanan olaylar için soykırım ifadesini kullandı. Erdoğan'la telefonda görüşmüştü. Mutlaka Erdoğan'a bunun böyle bir açıklama yapacağının bilgisini mutlaka iletmiştir. Biz Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarında Bülent Ecevit başbakanken Kıbrıs'a Barış Harekatı'nı Amerika Birleşik Devletleri durdurmak istediği halde yaptık. Ve ambargo koyduklarında da İncirlik Üssü haricindeki bütün üsleri kapattık. Böyle bir yaptırım uyguluyorduk. Ama bizim şu anda Amerika Birleşik Devletleri'ne yapacağımız bir yaptırım olacak mı göreceğiz. Mesela Boğazlardan yakın zamanda iki tane savaş gemisi geçirtmek istedi Amerika Birleşik Devletleri. Onay verdik. Mesela bundan sonra böyle bir talebi olursa onay vermeyeceğiz herhalde. Bir yaptırım olacak. Hayır vermiyorum diyecek herhalde ülkeyi yönetenler. Adnan Menderes, Süleyman Demirel zamanlarında bile Amerika Birleşik Devletleri ile arası açıldığı zaman Türkiye SSCB'ye, SSCB ile arası açıldığında Amerika Birleşik Devletleri'ne doğru bak beni kaybedebilirsin diye bir sıcak ilişki kurabilmiştir. Şu anki durumda hem Rusya ile hem Amerika Birleşik Devletleri ile kötü durumdayız. Yani böyle bir uluslararası ilişki konumuna düşmüşüz. Neredeyse herkesle kavgalıyız. Mustafa Kemal Atatürk'ün bir sözü var malum. Ekonomik bağımsızlık olmadan tam bağımsızlık olmaz. Sizin üreten, ürettiğini dünyaya pazarlayan, güçlü bir turizmi olan, döviz gelirleri olan bir ülke olmadığınız müddetçe uluslararası ilişkilerde size karşı yapılan baskılara karşı duruş gösterebilmeniz oldukça zor. Ekonomiyi geliştirmenin yolu da insan haklarını geliştirmekten, hukuku geliştirmekten, liyakatı getirmekten, ifade özgürlüğünü geliştirmekten geçiyor. Devlette israfı, kamuda israfı önlemekten geçiyor. Ancak bu şekilde güçlü bir Türkiye olabileceğiz. Ama maalesef şimdi Amerika Birleşik Devletleri bize karşı bir istemediğimiz bir söylem geliştiriyor. Kabul etmediğimiz daha doğrusu bir söylemi ifade ediyor.
Ama yapabileceğimiz çok da bir şey yok. Bu ülke çok acıdır. Bu ülkenin gençleri yurt dışına gitmek istiyor. Hayatı yurt dışında görüyor. En çok gitmek istedikleri yerde Amerika Birleşik Devletleri. Ve öyle bir Amerikan tarzı bir yaşam, kültür bu ülkenin gençlerine sirayet etmiş durumda. Ve biz Amerika Birleşik Devletleri'ni kınıyoruz. Üzücü, güçlü bir ülke olmak, Türkiye gibi jeopolitik konumda olan, bu kadar tarihsel gücü olan, böylesi bir köklü bir millet olan bir ülkeye gerçekten yakışmıyor. Çok üzücü bir durumdayız aslında. Bu ülke buralarda olmayı hak etmiyor. Dünyanın en ileri ülkelerinden biri olması çoktan gerekiyordu. Üzülmemek elde değil.